Annelerimizi arıyoruz, seni seviyorum diyoruz.
Anne nasılsın?
Anne.
Alo, ne haber baba?
Selamünaleyküm anne.
Alo anne.
Baba. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun anne? Bugün konu işledik anne babaya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum valla. Sevgin gördüm, para gördüm.
Allah senin dualarını kabul etsin inşallah.
Benim duam sensin abin anneciğim.
Seni çok seviyorum.
Ee, seni çok seviyorum anne.
Babam geldi mi saat dokuz oldu. Seni seviyorum.
Seviyorum ben seni. Çok seviyorum.
Bir daha söyle, duyamadım.
Seni çok seviyorum.
Tamam, ben de seni çok seviyorum biliyorsun.
Seni çok seviyorum.
Gerçekten.
<laughs> Evet.
Efendim oğlum.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum oğlum.
Anne sana bir şey söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum anneciğim. Sen benim bu dünyadaki tek varlığımsın. Ciğerparemsin, karabambamsın sen benim. Aynı sözlerimi babama da iletirsin.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Hakkını helal et anne, seni çok seviyorum.
Allah ömrünü uzatsın anneciğim.
Rabbim sana hayırlı, afiyetli, sıhhatli ömürler nasip etsin.
Ben de sizleri çok seviyorum yavrum. Hakkını helal olsun.
Çocuk olan gönlümüzü alan olmaz anne gibi.